Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mini Şehir Tycoon 65. bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Bugün Umut da yanımda. Bu arada arkadaşlar ben dün gece iPhone'u yaptım. Ama bu videoya Umut gelmeyecek çünkü bu bölümü tamamladı. Ama yani bir sonraki videolar belki gelebilir. Şimdi bakacağım kaç elmas gelecek diye. 3 elmas geldi. Bir dakika arkadaşlar, kapıyı kapatıp geliyorum. 338. gündeyiz bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar dün gece neden video gelmedi derseniz hem panayıra gittik hem de ders çalıştık arkadaşlar sınav için. Sınavda zaten siz bu videoyu izlediğinizde olduk. Hatta bitti sınav. Bu videoyu zaten siz sabah 8 videosu olduğu için siz bu videoyu 7'de filan, pardon 7'de demişim. Saat şu anda 5 mi? Saat şu an 6 filan arkadaşlar. Siz evet 7'de izleyebilirsiniz yani. Bir dakika bakayım saat gözüküyor mu? 16.56 saat. Yani saat tam 5. Hatta 4'müş arkadaşlar, ben 6 diye biliyordum. Saat 5'miş. Hatta 5 olacak neredeyse şimdi birazdan. 56 geçiyor, bir 4 dakikası daha var. Bu bölüm filan bilmiyorum. Olabilir. Video sonu derim, final bölümünün sonuna geldik. Derim ama bu videonun sonu mu olur bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben size demiştim bütün şehri silip başka bir şehir yapacağız demiştim. Ama onu yapmayabilirim ama her an kararım değişebilir, yani yapabilirim. Bilmiyorum ama büyük bir ihtimal yapmam. Çünkü oyunu bitirmişim, tekrar aynı şeyleri neden göstereyim yani. Tam daha iyi bir şehir olacak. Ama neden göstereyim işte aynı şeyleri. Aynı şeyleri yapacağım sonuçta. Para 16 milyar var. Şimdi ben bir tane binayı kopyalayıp bakacağım neresi sığar diye. Burası sığıyor. Ama o zaman da her şey önemsiz gibi oluyor ya. Mesela şurası olabilir. Bekleyeceğim mesela arkadaşlar. Şuraya hemen koyacağım bir tane. Bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada size ses geliyor mu bilmiyorum. Ama dün gece bir tane biz vantilatör gibi bir şey aldık. Fan biliyorsunuzdur. Onu açtım şu anda. Çünkü çok sıcak. <clears throat> Ama kapatacağım. Şarja koydum zaten şimdi. Bir şarjı olsun, ondan sonra bu videoda büyük bir ihtimalle olmaz ama açarım arkadaşlar ondan sonra, daha sonraki videolarda belki, kesin değil. Ama gerek yok zaten, çok da sıcak değil yani. Akşam oluyor zaten. Siz bu videoyu büyük bir ihtimal arkadaşlar, saat şu anda neredeyse 5. 5.30'da bitse video. Siz bu videoyu 5.55, 5.50'de veya 6'da izlersiniz. Tahminen. Ama videoyu tabi kesersem videoda bir şeyleri 7'de kesin izlersiniz. 7'de 6.30'da falan izlersiniz yani kesersem. Kesersem size zaten söyleyeceğim ama kesmezsem 6'ya 6'yı 10 geçeye kadar filan yetişir. Çünkü 5.30'a kadar video çekeceğim. Yarım saat 20 dakika falan da paylaşılması sürüyor. O yüzden en az 6 6 6 10 gibi bu video yayınlanır. Ama tabii siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum. Belki Amerika'dasınız mesela, sabah 5'te izliyorsunuz. Yani sabah 5'te izlerseniz zaten size sabah 5'te yayınlanmış gibi gelir. Ama arkadaşlar 6'da yazıyor ne zaman yayınlandı. Bir gün önce yazarsa sadece saati bilmezsiniz. Ama mesela 1 saat 10 dakika önce yayınlandı da yazmıyor. Yani 1 saatten önce bakmanız lazım. Çünkü 1 saat 10 dakika önce yayınlandı yazmaz. Arkadaşlar şimdi bekleyeceğim. Buralara da koyacağım. Çünkü böyle bir yer bulmuşken kaçırmayayım. Veya kaçırayım, bir şey olmaz. Parkın yanı diye aklımda tutarım ben. Bir bakayım ses. 212 bin nüfusumuz var. Güvenlik, itfaiye, eğlence koyalım şu anlık. Güvenlik, itfaiye, eğlence. Şöyle basayım. Burası arasında. Bir tane buraya koyayım. Güvenlik, itfaiye. İtfaiyeyi de şuraya koyayım. İtfaiyeyi de koyduk arkadaşlar. Şimdi bakalım tamamlamış mı? Evet. Eğlence, iş, elektrik.
Hemen eğlenceleri yerleştiriyorum. Şuraya bir tane koydum. Yanına da hatta bir tane daha koydum. Buralara dizeyim de hem daha güzel gözükür. Para gelsin bir tane daha koyacağım. Ondan sonra daha koymam. Bekliyorum arkadaşlar. 257 elmasımız var. Para geldi, bir tane daha koydum sıcak hava balonu. Şimdi bekliyorum. Ama arkadaşlar şimdi iş ve elektrik de koymak lazım. Biri şehrimi beğendi. 27 beğenme oldu. İş ve elektrik koyacağız. Ama paranın gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Gelmesi gerekiyor diyecektim. İlk paranın gelmesi gerekiyor. Hatta arkadaşlar para geldi. Şimdi bir tane güç transformatörlerinden koydum. Bir tane daha koyacağım şimdi. Hatta koydum arkadaşlar. Bir de iş lazımdı. İş için hemen ticariye girip şurada hemen bir restoranı alıp çevirip nereye koyuyoruz? Çevirmeden hiç buraya koyuyoruz. Şu anda arkadaşlar para sıkıntısı var. Biraz para gelmesi lazım. Arkadaşlar biri fan yazdı. Arkadaşlar bu kişi de benim fanımsa ona teşekkür ediyorum. Şurada fan yazıyor çünkü. Benim fanımsa fan yazdığı için teşekkür ederim. Ama nereli bilmiyorum tabii ki. Çünkü yani nerede yaşadığını nereden bileyim. Bu arada arkadaşlar nerede yaşadığınızı falan söylerseniz belki büyüyünce gelebilirim sizin yanınıza. Belki öyle bir şeyler yapabiliriz. Etkinlikler. Hatta belki yaparız. Garanti demeyeyim ama belki yaparız diyeyim arkadaşlar. Daha iyi olur. Belki yaparız ama arkadaşlar kesin değil.
İki tane daha restoran koyacağım. Ondan sonra başka buraya koymayacağım. Tabii iki tane sığarsa veya bir tane de olabilir. Şuraya koydum, bir tane de şuraya koysam mı? Şuraya koyayım hadi bir tane arkadaşlar. Para gelsin de şuraya koyacağım. Bir tane daha restoran koydum. Herhalde şimdi bütün istatistikler full. Evet. Arkadaşlar bütün istatistikler full olduğuna göre şimdi paramızı biriktireceğiz. 1.3 milyar geliyor 5 saniyede, artmamış. Ama yakında artar. Şehirde çok eğlendim yazmışlar. Bu yorumu görünce aklıma şehrin yorumlarını okumak geldiği için arkadaşlar şehrin yorumlarını okuyacağım. 212 bin nüfusumuz var bu arada. Şimdi şehire gelen yorumları okuyorum. Dengeli elektrik için belediye başkanı Şerefe, bu arada Şerefe yazıyor ama arkadaşlar içki içmiyorum. Sonra polis memurları harika bir iş çıkarıyor. Yani daha çocuğum, içki içmiyorum. Büyüyünce de içmeyebilirim. İçmem büyük bir ihtimalle zaten. Polis memurları harika bir iş çıkarıyor. Şehir hastaneleri harika. Şehrin iş büyümesine minnettarım. Daha güvenli sokakları seviyorum. Sonra polis memurları harika bir iş çıkarıyor. Hastaneler harika. Devlet okullarımız en iyiler arasında, burada yaşamaktan gurur duyuyorum. Şehrin suyu harika. Ve şehirde film gecesi harika diye yazmışlar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar paranın kasılmasını bekleyeceğim biraz. 23 hatta 25 milyar nüfus, 25 milyar nüfusumuz oldu diyorum. 25 milyar paramız var. Hatta 26.4 milyar oldu şimdi. Böyle oynayınca arkadaşlar, böyle ekranı büyütüp oynayınca biraz saçma oluyormuş. Böyle daha güzel. Bu oyun ama tek bu oyun saçma. Şu ana kadar tek bu oyun ekranı büyütünce saçma olduğunu gördüm. Diğerlerinde çok bir şey değişmiyordu. Böyle oynanır mı? Oynanır. Ama çok da oynanmaz sanki. Mesela bunu koyacaksın, nasıl koyacaksın? Gideceğim böyle mi koyacaksın arkadaşlar?
340. gündeyiz arkadaşlar. Şimdi paramı hala biriktiriyorum. Bir bakayım kaç milyar biriktireceğiz. Artık 50 milyar istiyorlar herhalde. 49 milyarmış. Arkadaşlar şimdi olduğum yerde duracağım. 49 milyar biriktireceğim. Şehirde yaşamak mükemmel yazmışlar. 44 milyar paramız var bu arada arkadaşlar. Şehrin sağlık sistemi mükemmel yazmışlar. Şimdi para gelecek arkadaşlar. O yüzden bulduğum yere gidiyorum. Hatta şu anda paramız oldu. Şöyle bir tane gökdelen koyayım. Bu videoda da arkadaşlar iyi yerler bulduk yine. Çok sıkışık değil ama biraz iç içe ama ondan sıkıntı olmaz. Bir istatistiklere bakalım. Eğitim, itfaiye, su. Okey, hemen koyarız arkadaşlar. Eğitim, itfaiye, su. Büyük bir tane lise koyamayacağız. Ortaokul. Şuraya bir yere koyuluyordu. Yol ortasına okul mu koyayım? Eğitim bir tane koydum. Ama tabii tamamlanmamıştır. Anaokulu koyayım. Sığmıyormuş. O yüzden başka yere koyacağız. Herhalde artık eğitim tamamlanmıştır. Bir bakayım. Evet, eğitim tamamlanmış. Şimdi itfaiye ve su koyacağım. İtfaiye. Şu an arkadaşlar nereye koyacağımı arıyorum. İtfaiye koydum bir tane. Bir de su deposu. Ama nereye koyacağım bilmiyorum tabii ki. Çünkü yer sıkıntısı var.
Hiçbir yere sığmıyor artık herhalde. Buralarda bir yerde oldu. Aha. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Şunu şöyle yaparız. Sonra şuraya su deposundan böyle koyarız. Tamam, bence güzel oldu. Arkadaşlar bu arada videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. 341. gündeyiz. Şu anda arkadaşlar bekliyorum. Birazdan para birikecek, bir gökdelen daha koyacağım. Ama bir bakayım ilk nereye koyabilirim. Şuraya koyabilir miyim tekrar? Bir tur daha böyle koyabilirim herhalde. Olmazsa şöyle bir yerlere koyarım yani, şuraya falan. Param biriksin de arkadaşlar hemen böyle bir tane gökdelen koyacağım.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Anana.
Arkadaşlar Umut annemin olduğu bir annem gitti bir yere, oraya gidiyormuş.
Geldiğin uykular.
Umut sus Umut. Arkadaşlar şimdi para biriktiği için buraya bir gökdelen daha koydum. Şimdi arkadaşlar istatistiklere bakacağım. Bakıyorum 214 bin nüfusumuz var. Sağlık, güvenlik, itfaiye, iş. Güzel. Sağlık, güvenlik, itfaiye, iş. Okey. Şu yolu açalım da. Hala arkadaşlar arıyorum. Ha, şurası var. Sağlık, güvenlik, itfaiye. Sağlık, güvenlik, iş kaldı. Sağlık, güvenlik ve iş. Evet, sağlık, güvenlik ve iş koyacağız. Küçük hastane.
Küçüğün küçük hastanesini koyacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar küçüğün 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 küçüğünün küçüğünün hastanesini koyacağım. Şükür bu oluyor. Bu da olmasa artık herhalde insanlar ölecek. Saçma saçma koydum ama bir şey olmaz. Tek güvenlik ve iş kaydı. Güvenlik ve iş kaldı tek arkadaşlar. Kaydı diyecektim. Güvenlik için polis merkezi koyuyorduk. Eskiden çok da küçük değilmiş. Güvenlik iş. İlk iş koyayım. Çünkü iş için işimiz kolay yani. Oo, yine iyi yer buldum. Şimdi ne koyacaktım ben? Sağlık koyacaktım. Koydum. Ne koyacaktım başka? Güvenlik. Güvenlik biraz sıkıntı mı demiştim az önce. Bilmiyorum ama güvenlik aslında hiç sıkıntı değilmiş. Yani çok da sıkıntı değilmiş. Yine biraz sıkıntı ama çok da değil. İki tane daha güvenlik koyacağım arkadaşlar. Ondan sonra daha başka güvenlik koymayacağım. Bekliyorum arkadaşlar. Bir tane daha koyacağım birazdan. Hatta şimdi bir tane koydum. Son bir tane daha koyacağım arkadaşlar. Para bir biriksin, 4.2 milyar. Arkadaşlar para biriktiği için şuraya nereye? Şuraya bir tane daha küçük askeri üs koydum. Yani küçük askeri üs. Şimdi arkadaşlar güvenliği de tamamladık mı bakacağım. Tamamladık. Arkadaşlar şimdi 40 milyar biriktireceğim para. Ondan sonra bir gökdelen koyacağım. Ve istatistikleri tamamlayıp videomuzun sonuna geleceğiz. Yani en son zaten para biriktiriyoruz. En son 5 dakika falan. Bu bölüm de final olmadı. 65. bölüm. İnşallah 70. bölümde final, 70. bölüme kadar finali görürüz.
342. gündeyiz. Ben de artık küçük oldum. Küçük olunca daha hızlıyım ama büyük olunca daha çok keşfediyorum. Arabalara biraz takılıyorum bu arada arkadaşlar öne doğru girince. Mesela bak bu arabaya takılır mıyım? Takılmadım bu arabaya arkadaşlar. Birine takıldım. Binaya takıldım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabalara biraz takılma var oyunda, yani gelmiş oyuna diyecektim. Mesela ben arkadaşlar direkt takıldım. Şu anda gidiyorum ama gidemiyorum. Yani W tuşuna basıyorum ama gidemiyorum. Arabaya önde girdiğimde, ama tırlarda geçerliymiş bu sadece. Çünkü diğerlerine girdiğimde biraz zorlanıyor, sonra devam ediyor. Mesela şuna bir girmeyi deneyeyim. Bu galiba tek bu şerit için geçerli. Ona tam giremediğim için olmadı arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim tekrardan. Yine olmadı, neyse. Ben yavaş yavaş arkadaşlar binayı koyacağım yere gidiyorum böyle küçük olarak. Veya büyük olayım arkadaşlar. Küçükken biraz sıkıcı oluyormuş. Şurası zaten. Pardon arkadaşlar, parkları karıştırdım galiba. Ben hatta direkt yerlerimi karıştırmışım acaba. Evet, ben yerleri karıştırmışım. Artık ne kadar çok küçük olup gezdiysem binanın yerleri değişmiş yani arkadaşlar. Burası mı? Burası değil. Ama arkadaşlar burada olduğum çok güzel oldu şu anda. Koymaya daha binalar var çünkü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya gökdelen yığabilirim. Ben buraya bir tekrar gelirim bir sonraki bölümlerde. Eğitim, iş ve su koyacağız. Hemen koyayım.
Ama şimdi yer bulduk diye arkadaşlar kudurup şey yapmayalım. Fazla fazla şeyler koymayalım. Yine idare edip kullanalım. İş ve su. Su nerede? Hemen suyu da koyacağım şimdi arkadaşlar para geldiğinde. Ondan sonra istatistikleri tamamlamış olacağız. Hatta şu anda suyu koydum. Bakalım. Eğitim biraz azmış. İşte az mıydı bilmiyorum ama anaokulu şu aralara koyalım. Şu anda arkadaşlar bütün istatistikler tamamlanmış bulunmakta. Ama ben yine eski yerime gideceğim tabii ki. Yani en son açtığım parsele gideceğim. Arkadaşlar benim açtığım parsel neresiydi? Açtığım parseli kaybettim. Burası mıydı? Burasıydı evet. Nereye kadar gitmişim? Bayağı gitmişim. Bu arada arkadaşlar 27 beğenmemiz var. Yani 27 kere şehri beğenmişler. Yani 27 kişi şehri beğenmiş. Şu anda arkadaşlar bekliyorum. Videonun kapanışını bekliyorum ama arkadaşlar bir dakika sizi kapatacağım. Umut geldi galiba. Devam ediyoruz arkadaşlar. Umut gelmiş. Param bir 50 milyar olur herhalde arkadaşlar videoyu bitirene kadar, yani videonun sonuna kadar. Bekliyorum arkadaşlar şu anda. Ben bu arada arkadaşlar küçük olup bunun içine girersem beni kimse bulamaz çünkü görünmüyorum. Azra'ya bu fake'i yaparız arkadaşlar Azra gelirse. Ama gelir mi bilmiyorum.
Yere düştüm arkadaşlar. Yine düştüm. Yine düştüm. Yine düştüm. Hep yere düşüyorum. Yine düştüm. Bu arada arkadaşlar bilerek yapmıyorum. Şimdi en son açtığım parsaya gideyim. Sonra oraya gittiğimde orada videoyu bitireyim. Şu anda zaten geldik arkadaşlar. Bir saate bakayım. 5.30'a çok yakın. 5.25 olacak bu videoyu bitirdiğimizde. Şurada ben videomuzun sonuna geleyim. Arkadaşlar 50 milyar para olur dedim. Neredeyse 60 milyar oldu. Hatta yani neredeyse şimdi 60 milyar olacak derken 60,5 milyar oldu. 60 milyarı da geçecek hatta şimdi ve geçti de. 70 olur ben videoyu kapatırken. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay.